Sevgili arkadaşlarım, merhabalar. RuneYard'a hoş geldiniz. Ben Mehmet Akdeniz. Evet, on Şubat Cumartesi günü gece saatlerinde Kova burcunun yirmi yedi derecesinde sert bir yeni ay gerçekleşecek arkadaşlarım. Öncelikle yeni ay nedir, Kova burcu nedir? Bunlardan bir konuşalım ve bu cümleleri birleştirelim istiyorum. E, Kova burcu arkadaşlarım yenilikler, özgürlükler, işte kolektif alan, sosyal alan, toplumsal alanları ifade eder ve gelecek planlarımızı ifade eder aynı zamanda. Yeni ayda arkadaşlar yeni tohumlar demektir kaba tabirle. Toprağa ilk ekilen tohum, olgunlaşması beklenen tohum, verim beklenen tohum demektir. Dolayısıyla e, kabaca bir bakacak olursak, geleceğinizi ilgilendiren konularda, arkadaşlarınız veya sosyal çevrenizle ilgili konularda, e, tüm bu kolektif alan, sosyal alanla ilgili konularda yeni tohumlar ekme ihtimaliniz ya da özgürlüklerinizle alakalı yeni tohumlar ekme ihtimaliniz var. Bu yeni ay kısıtlayıcı bir enerjiye, e, hakim sevgili arkadaşlarım. Özellikle Uranüs'ten aldığı sert açıyla tahammül sınırlarımız oldukça düşecek gibi gözüküyor. Patlamaya hazır, zaman zaman bir bomba gibi olacağız gibi gözüküyor. Sinirlerimize hakim olmak biraz zor olabilir gibi gözüküyor. Kendimizi, e, kısıtlanmış ve belli kalıplar içerisinde sıkışmış hissedebileceğimizden dolayı, e, o sınırları sert bir dille ya da sert bir şekilde aşma isteğimizin oluşabileceği, e, ortamlar oluşabilir bu yeni ayda arkadaşlarım. Hepimiz bunun etkisini görmeye başladık ve önümüzdeki yaklaşık on on beş gün daha bunun etkisi devam edecek arkadaşlarım. Aynı zamanda ne yazık ki, e, Uranüs demek ani ve beklenmedik hareketler ve değişimler demek arkadaşlarım ve Uranüs toprak elementinden yani Boğa burcundan Kova burcuna sert bir açı yaptığı için özellikle, e, yer hareketleri ve yer sarsıntıları konusunda da kimseyi korkutmak istemem. Çok büyük bir etki, e, de olacağını düşünmemekle beraber biraz yer hareketleri ve, e, bu tarz toprak faaliyetleri söz konusu olabilir gibi gözüküyor arkadaşlarım. Ama bu bir korku unsuru değildir. Parantez içerisinde söylüyorum. Yani burada büyük bir deprem olacak gibi lütfen ama lütfen. Çünkü çok ince bir çizgi, çok ince bir konu bu. Lütfen kimse düşünmesin bunu. E, fakat bu yeni ay, ay düğümlerinden güzel bir destek alıyor. Bu ne demek? Ee, özellikle bu yeni ayda atacak olduğumuz adımlar. Biraz sonra burç yorumlarına geçeceğiz. Hangi, e, konularda adım atacağımızı zaten burç yorumlarında söyleyeceğim. Her ne kadar yaşandığı an itibariyle kötü gibi gözüküyor olsa da aslında uzun vadede bize pozitif fayda sağlayacak unsurlar oluşturacaktır. Yani, e, hatta belki de kadersel unsurlar oluşturacaktır. Belki de şu an, e, kaybettim, yıkıldım dediğimiz konular, kurtuldum dediğimiz konulara dönüşebilir. Yine devam etmek gerekirse özellikle Orta Avrupa'da, e, Toplumsal krizler gündeme gelebilir. Toplumların sesinin yükselmesi söz konusu olabilir. Orta Avrupa, Avrupa ve İngiltere de buna dahil arkadaşlarım. Ee, Türkiye özelinde bankalar, krediler, alacaklar, verecekler bu gibi konular söz konusu olabileceği gibi özellikle anayasal hukuk e, gibi konularda da e, dış baskılara maruz kalabiliriz. Yine anayasal hukuk, düzen e, gibi gibi konularda insan haklarıyla ilgili e, tedbir ya da uyarı niteliğinde eylemlere maruz kalabiliriz gibi gözüküyor. Yani özellikle insan haklarına, e, insan ve hayvan haklarına uyacak davranışları sergilemesi önem arz ediyor sevgili ülkemizin. E, yine devam etmek gerekirse arkadaşlar, taşınmalar, yer değişiklikleri e, biraz söz konusu olabilir gibi gözüküyor. Bu e, an haritasında, e, yeni ay haritasında su elementinin ve özellikle ateş elementinin az olduğunu e, görüyoruz. Bu da ne demek? E, kuru soğuklar, soğuklarla ilgili bir değişim, hava ya da tam tersinde uç noktalara da açığa çıkabilir. Mevsim normallerinin üzerine seyredilebilecek soğuk veya sıcak durumlar, e, hava muhalefeti söz konusu olabilir gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Burçlara baktığımızda sevgili yükselen Koç burcu arkadaşlar, öncelikle şu önümüzdeki süreçte sizin için e, sosyal çevreniz konusunda, arkadaşlarınız konusunda, gelecek planlarınız konusunda yeni adımlar atma zamanı gibi gözüküyor. Yine kendinizi e, tamamlamak, kendinizi e, hobilerinize ya da sevdiğiniz konulara odaklamak konusunda bazı konulardan e, feragat etmeniz gerekebilir. Kendinizi ispatlamanız gereken, kend-, e, geleceğe doğru adım atmanız gereken konularda hiç çekinmeyin. Mantıklı ve makul adımlar atmaya, çalışmaya özen gösterin. Sevgili yükselen Boğa burcu arkadaşlarım, biraz e, sınırlarınızla sınanacaksınız gibi gözüküyor. Kendi içinizde veya, e, kendi başınızda, kendi zihninizde esnetmeniz gereken, yıkmanız gereken tabular olabilir gibi gözüküyor. E, eğer iş arayışı içerisindeyseniz sizin için güzel ve faydalı bir süreç olacaktır arkadaşlarım. E, yeni bir iş başlangıcı yapabilirsiniz. İş başlangıcınızda önemli adımlar atabilirsiniz ya da mevcut çalıştığınız işte yeni bir proje, yeni bir seviye, yeni bir rütbe alabilirsiniz. Fakat yönetim ve yöneticilerle ilgili ters düşme durumları da mevcut olabilir. Bunlara biraz dikkat etmekte fayda var. Sevgili yükselen İkizler Burcu arkadaşlarım, biraz sorgulayabilirsiniz gibi gözüküyor hayatı, hayatın içindekileri, neler yaptığınızı, neler yapabileceğinizi, iyimserlik konusunu biraz sorgulayabilirsiniz gibi. İyimser yanınızı kaybedebilirsiniz ya da aşırı iyimserlikten dolayı başınıza işler açılabilir sevgili arkadaşlarım. Ee, Bile bile, isteye isteye, e, göre göre tehlikenin ya da, e, size faydası ya da yararı olmayacak unsurların üzerine gitmemeye çalışın sevgili arkadaşlarım. Uzun vadeli seyahat planlamaları yapabilirsiniz. E, kendinize bir hedef biçebilirsiniz. E, yine yurt dışı ile ilgili konularda bu süreçte gündeme gelebilir gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Ve sevgili yükselen Yengeç burcu arkadaşlar. Ee, biraz sert bir yeni ay olabilir sizler için. Öncelikle yine borç, ödeme, alacak, verecek bu gibi konuları dengelemeniz önemli. Ee, bankalar biraz sıkıştırabilir, krediler biraz sıkıştırabilir, faizler biraz sıkıştırabilir gibi gözüküyor. Ee, fakat özellikle mirastır, nafakadır, e, böyle yatırımlarınızdır, ortaklı işlerdir, bunlarla alakalı konularda bir adımınız varsa, bir, e, sürecin içerisindeyseniz bunlarla ilgili sonuçlanmalar ya da bunlarla ilgili yeni adımlar da atabilirsiniz arkadaşlarım. E, geçmişten bugüne getirdiğiniz travmatik olaylar gün yüzüne çıkabilir. Bu travmatik olayları daha da güzeli aşmak, sizi kısıtladığı için bunu aşmak ve kırmak durumunda kalabilirsiniz. Ve bu da sizi özgürleştirebilir arkadaşlarım. Ve sevgili yükselen bu Aslan Burcu arkadaşlarıma geçecek olursak, e, ilişkilerinizde biraz dikkat, e, biraz özen istiyor gibi, e, gözüküyor arkadaşlarım. İlişkileriniz sizin için biraz, e, sorunlu, biraz sıkıntılı, o, sürüklüyor, sürüyor olabilir. İlişkilerinizde kendinizi kısıtlanmış hissediyor olabilirsiniz ve ilişkileriniz adına, özgürleşmek adına kararlar alabilirsiniz. Evet, bu belki, e, eğer haritanızda uygunsa lütfen, lütfen her yükselen Aslan Burcu arkadaşım bunun üstüne alınmasın. Eğer haritanızda uygunsa bu, e, bir ayrılık kararı da olabilir. Ama bunun dışında daha çok iletişim yoluyla çözülebilecek kısıtlanmaları, e, aşmak gibi düşünebiliriz arkadaşlarım. İletişim yoluyla aşmak gibi düşünebiliriz. Bir de cümle kurabilsem neler söyleyeceğim kim bilir. Sevgili yükselen Başak Burcu arkadaşlarım. Evet, çalışmak, çalışmak, çalışmak. E, hayatınızı organize etmek, e, gündelik durumunuzu, sağlığınızı, e, varsa evcil dostlarınız, organize etmek, planlamak, e, bu gibi durumlarla uğraşmak durumunda kalabilirsiniz arkadaşlarım. Rutinlerinizi kırmak anahtar kelimeniz olacak gibi gözüküyor bu yeni ay sürecinde. Kendinizi aşmak, kendinizin ötesine geçmek, işte sabah dokuzda kalk, e, işe git, on, sabah dokuzda kalkıyorsanız ne kadar güzel bu arada. Sabahın köründe kalk, işe git, e, işte öğlen yemeği ye, akşam olsun işe gel, yemek hazırla, yemek ye gibi gibi rutinler biraz kırılabilir. Kendinize yeni, e, eğlence ya da yeni farklılık alanları oluşturabilirsiniz gibi gözüküyor. Biraz sağlık durumuna da dikkat etmekte fayda var.
Sevgili yükselen, e, terazi burcu arkadaşlarım. Öncelikle sizin için, e, güzel bir, e, ilişki başlangıcına işaret edebilir bu yeni ay gibi gözüküyor. Eğer hayatınızda kimse yoksa flört ve ilişkiler konusunda güzel bir başlangıçtır. Eğer, e, hayatınızda birisi varsa da onunla alakalı yeni bir sürece adım atabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Fakat, e, bu ilişki, içinde olduğunuz ilişki eğer sizi kısıtlıyorsa ondan özgürleşme süreci içerisine de girebilirsiniz. Aynı zamanda, e, kendinizi hobilerinize adayabilirsiniz ya da yeni hobiler edinebilirsiniz. Uzun zamandır yapmak istediğiniz zaman bir türlü yapamadığınız ve gelecekte de yapmak istediğiniz hobileri bu dönemde hayatınıza dahil edebilirsiniz gibi gözüküyor. Sevgili yükselen Akrep Burcu arkadaşlarım. Öncelikle, e, özellikle iletişimsel konularda bazı aksilikler ve bazı sorunlar yaşayabilirsiniz ancak. Ee, eviniz, evinizle ilgili düzen, taşınma konuları gündeme gelebilir. Varsa böyle miras, alacak, verecek konuları bunlar gündeme gelebilir arkadaşlarım. Ee, evinizi derleyip toparlayabilirsiniz. Aile ilişkilerinizle alakalı konular gündeme gelebilir. Ailedeki baskılayıcı tutumlara karşı bir başkaldırış sergileyebilirsiniz gibi gözüküyor. Ama unutmayın, her şey iletişim çerçevesinde olduğu sürece, e, konuşarak anlaşabildiğimiz sürece faydalıdır ve etkilidir sevgili arkadaşlarım. E, fakat kendinizi kapattığınız alandan özgürleşeceksiniz. Dört duvardan özgürleşeceksiniz bu yeni ayda diyebilirim. Sevgili yükselen Yay burcu arkadaşlarım. Ee, yine sizin için de iletişim çok önemli gibi gözüküyor. Ee, özellikle hayatınıza yeni dostlar, yeni yakın arkadaşlıklar ekleyebilirsiniz gibi gözüküyor arkadaşlarım. Fakat böyle komşularınızla, kardeşlerinizle, yine dostlarınızla, e, biraz gerginlik içeren iletişimlerden kaçınmanız gerekiyor gibi gözüküyor. Biraz, e, hani ben bilirim, işte, e, bay doğru, bayan doğru tarzındaki, e, tanımlamalardan kaçınmanız gerekiyor. Etrafınızda böyle insanlar varsa onlardan biraz kaçınmanız gerekiyor gibi gözüküyor. E, kısa süreli seyahatler, kısa mesafeli seyahatler, bir yere gidip gelme durumunda kalabilirsiniz bu yeni ay sürecinde. Fakat özellikle sizin için eğer yazmak istiyorsanız, alıp defter kalem elinize bir şeyler karalamak istiyorsanız müthiş bir süreçtesiniz. Lütfen yaratıcılığınızı kullanın çünkü yaratıcılığınızın son derece aktif olacağı bir süreç sevgili yükselen Yay burcu arkadaşlarım. Ve yükselen Oğlak burcuna geldiğimizde ikinci evinizde yaşanacak arkadaşlarım bu yeni ay süreci. Bu, e, gelir gider dengenizde bazı değişimler yaşanabilir demek. Bir borcu da bitire-, bitirebilirsiniz, yeni bir borca başlayabilirsiniz, ödemeler dengesindeki, e, konuları düzenleyebilir, ayarlayabilirsiniz. E, işle alakalı planlar yapabilirsiniz, yatırımlarınızı doğru değerlendirmek üzerine planlar yapabilirsiniz sevgili arkadaşlarım.
Eee, özellikle ya finans, finans, finans konusu çok önemli gibi gözüküyor sizin için. Ama aşırılıklara biraz dikkat eder, dikkat etmekte fayda var arkadaşlarım. Eee, ne demek bu? İşte birini çok sevmek, birine çok fazla güvenmek, çok fazla harcamak ya da bir şeyleri çok az yapmak, çok az sevmek, çok az değer vermek. Aşırılıklardan sınanabilirsiniz gibi gözüküyor. Aşırı tutkuyla bağlı olduğunuz veya aşırı tutkusuz olduğunuz konulara birazcık dikkat etmekte fayda var. Ve yükselen Kova burcu arkadaşlarım. Ee, bu yeni ayın starı sizsiniz zaten. Evet, hayatınızda, e, yeni bir sayfa açma dönemi diyebiliriz bu yeni ay dönemi için. Özellikle s-, e, ev, aile, yuva gibi konularda sizi baskılayan, sizi kısıtlayan kişiler veya konular varsa o konulardan sıyrılmak, o konulardan uzaklaşmak isteyebilirsiniz. Fakat, e, burada biraz dikkat etmeniz gereken şey şu arkadaşlarım. Özellikle kendinizi ifade ederken agresif bir dile başvurabilirsiniz. Agresiflik bu yeni ayda kaybettirir. Daha iletişimle çözülebilecek yolları tercih etmemiz bize artı artı puan, e, durum olarak hanemize yazılacaktır. E, imajınızla ilgili bazı değişiklikler yapabilirsiniz arkadaşlarım. Sağlık durumunuzla ilgili ertelediğiniz, özellikle dış görünümünüzle alakalı ertelediğiniz bazı konular varsa bunlarla ilgili de, e, bir sürecin içerisine girebilirsiniz gibi gözüküyor. E, hız yapmak, e, sürat yapmak gibi konulara da biraz dikkat etmek, kurallı olmakta fayda var. Ve yükselen balık burcu arkadaşlarım. Evet, bu yeni ay size biraz içsel doğuş enerjisini aşılıyor gibi gözüküyor. Yani bu ne demek? Biraz böyle yalnız kalmak, biraz böyle kimseyle bir şey paylaşmadan, e, kendinizi bulma yolculuğunuzu devam ettirmek. Özellikle geride ve geçmişte bıraktığınız konulara dönüp bakıp, e, geçmişteki travmalara belki de dönüp bakıp ben nerede hata yaptım, nerede yanlış yaptım, neyi doğru yapmalıyım şeklindeki sorgulamaları kendinize, e, hatırlatmak ve çıkış yollarını bulmak için çok güzel bir, e, yeni ay süreci önümüzde uzanıyor. E, özellikle öz saygı ve özgüvenle alakalı onarım yollarına gidebilirsiniz sevgili dostlarım. Evet, bu yeni ayla ilgili genel olarak söyleyebileceklerim böyle sert bir yeni ay arkadaşlarım. Unutmayın, bu yeni ayın ana olayı devrim, yenilik. Devrim deyince, değişim deyince insanın aklına güzel şeyler geliyor bazen ama, eee, evet, değişim güzeldir. Fakat devrim dediğimiz kavram insanın hayatına, eee, kapıyı çalarak elinde bir tepsi baklavayla merhabalar ben geldim, eee, bir değişim olacaktı onu halledebilir miyiz diye gelmez. Bacadan lang diye girer ve, eee, her şeyi yıkar geçer. Yeniden inşa etmek durumunda kalırız. Eee, bu yüzden özellikle yıkım getirecek olan tavır ve tutumlardan, e, uzak durmak, kendinizi dizginlemek çok daha iyi ve faydalı sonuç uzun vadede, özellikle uzun vadede çok daha faydalı sonuçlar verecektir. Şu önümüzdeki on beş gün e, hazır böyle Mars'ın da iyicil açıları var. E, hani biraz ilham alabileceğimiz, kendimizi geliştirebileceğimiz, ideallerimiz doğrultusunda hareket edebileceğimiz bir yeni ay enerjisi varken bunu niye harcayalım? E, niye çöpe atalım, değil mi? Benim söyleyebileceklerim bu kadar. Kendinize lütfen çok iyi bakın. Ee, bir sonraki videolarda görüşürüz. Abone olup takip ederseniz çok sevinirim. Bak ne kadar minnoş oluyorum bunu söylerken. Hoşça kalın. Ben kaçtım.